Herkese merhaba arkadaşlar. Beach Club Simulator'ın 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben bir kulüp yönetiyorum. Bolca parti, bolca dans ve her gece odamda başka bir kadınla birlikte uyanıyorum. Çünkü ben bir kulüp sahibiyim demek isterdim ama yine sefalet endeksimiz devam ediyor arkadaşlar. Devasa dışkısını yaparak başlatalım. Bu bizim için bir rutin haline geldi. Her sabah kalkıyor, sıçıyor.
Mezarımı
Ya yeter artık, bu ne lan? Yeminime bunu böyle alacaksın. Bir tane kaba koyacaksın. Dinozorla ilgilenen şirketler ve gazeteciler var. Onların önüne atacaksın, diyeceksin dinozor fosili buldum. İnanır amına koyayım. Artık bir şey diyemiyorum. Bu bok değil, bu çok. Anladın mı? Banyo et banyo. Allah'ın belası adam. Bütün buharı üstüne sinmiştir onun. Bir de görgüsüz gibi tuvaletini yaparken böyle eğiliyor. Kendi şeyini kokluyor. Üstüne bir şampuan bile dökmüyor banyo yaparken. Sadece suyla yıkanıyor amına. Sadece suyla yıkanıyorsan denizde de git yıkan, ne farkı var değil mi? Ya ben bu üst katlara çıkayım, burada benim komşularım falan kalmıyor mu ya? Hiçbiri bize kapısını açmıyor. Vallahi billahi ya. Senin hakkın ödenmez. Yemin ederim versen elini öpmüşüm abi. Lok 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 lok. Bu kadar sıçmamıza rağmen sayla bizi bu otel odasına kovmadın ya. Sen hakkın ödenmez be güzel adam. Çıkayım gideyim. Lan bugün havada bir değişiklik mi var? Bana mı öyle geldi? Oyuna güncelleme mi gelmiş? Sen grafikler daha bir kaliteli geldi gözüme. Ya arkadaşlar bir de yorumlarda bana çokça şey yazmıştınız. Demiştiniz ki sen geçen bölüm bu kadını bu kadar ayarladın, niye onu yatağa atmadın? Yatağa atma da varmış yani, bu kadın benimle yatmak istiyormuş ama ben hemen ayrıldım geçen bölüm. Bu bölümde yine bir sevgili yapacağım. Seninle yatamadık. Hep içimde bir burukluk olarak kalacak ama bugün daha başka bir hatun bulacağım kendime. Başka kimi bulabilirim? Lan bunu otel odasına götürene kadar bu kalp krizi geçirir amına koyayım. Ah, kendi zorlama lan bana fit görüneceğim diye. Abartma. Cidden abartıyorsun şu an ha. Bir kokoreç ver lan. La o kadar zengin oldum. Kulüp işletiyorum, yine de senin bu kıytırık kokoreçinden vazgeçemiyorum. Sen içine sevgini katıyorsun bunun değil mi? Bugün yine işe gidelim arkadaşlar. Fazla cıvıtmadan. Bana bak, selam ver. Selam ver abine. Oğlum var ya, dua et seni gözüm kesmiyor. Yoksa bir tane çenenin altına vururum. Beni öldürür bu. Hiç demez patronumdur maaşımı bu ödüyor. Öyle vurur beni, öyle vurur. Şimdi arkadaşlar bugün plajımı açmadan önce sahilde hazine arayacağım. Bazen zengin müşterilerimiz geliyor, kolyesini, künyesini filan düşürüyor. Biz de ne yapacağız ama kumsala mı yedirelim? Arayacağız. Hazine avıyla bulmaya çalışacağız. Her kumsal sahibi mutlaka bunu yapar. Alır eline dedektör. Günün karını da biraz buradan alır. Bu bizim harçlığımız gibi düşün. Denizin altına girdik. Lan hadi bana güzel bir altın ver lan. Bu alet de çalışmıyor ki. Tın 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 tın. Ben ne anlarım tın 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 da ya boğuluyor. Şimdi ne kadar çok öterse hazineye o kadar çok yaklaşmışsın demektir. Onu biliyorum da. Bir türlü fazla ötmedi ya. Hazine mazine derken köpek balığına doğru da yaklaşıyoruz ha. Tek hamlede beni götürür amına.
Aha! Aha. Lan ben yok heyecana geldim. Burada bir yerde hazine var. Uhu! Bu ne? Yeni hazine bulundu. Ne lan o? Altın dildo mu? Öyle bir şeye benziyordu. Bir dakika. Bu hazineyi bir de bakalım bir açık arttırmacıda fiyatı neymiş bunun? Trader. Açık arttırma ile sat. Antika bronz şişe. Bu şişeyi tasarlayan adam bence farklı bir amaçla tasarlamış. Şu göt tıpasına benziyor. Bir de bence bu bak fiyatı düşürmek için buraya bronz yazmışlar. Bu altın şeyinden belli yani. Bunun değeri yeter. Ben bunu 700'den açık arttırmaya çıkarıyorum. Evet, katılımcılar şimdilik sıfır. Evet, açık arttırmamız başlamıştır. 750 geldi, satıyorum satıyorum sağa. 800 geldi, satıyorum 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 800 geldi. Evet arkadaşlar 3'e kasıyorum satıyorum. 1 2 2,5. Satıyorum. Yeni bir teklif yok mu? 800'e satıyorum. Sa. Aman koyayım, kimse heyecana gelip almıyor. En son 800 teklif ettiler. Hayırlı olsun kardeşim. Yatak odalarında kullanman dileğiyle. Hop. 800 dolar kısa günün karı. Şimdi hemen iş yerimizi açalım. Evet. Haydi başlıyoruz. Gün yeni başlıyor. Mesela sen ne biçim korumasın? Yılın sapı sen yana gelmiş şeyimize girdi. Sen sadece müşterileri mi kabul ediyorsun? Sen gibi korumayı ben koruyayım. Bak hele. Mesela şu an neyi çekiyorsun? Amına kodumun çocuğu, plastik ördeği mi çekiyorsun? Ya dur, köpek balığı neredeydi, bunun önüne atsaydım bunu. Siktir! Amcık. Lav sen gibiler niye bitmiyor ya? Yine neye bakıyordu? Bak hele. Çıplak karılara bakıyormuş. Lanet olası. Ölürken bile bak zaten şu an ölmüş hala bile ekranı kaydırıyor. Artık eli bağımlılık yapmış. Oğlum bir rahat verin, sapığı ayrı, köpek balığı ayrı. Nefret ettim lan sizden. Aç mı kaldın yine? Aç mısın kardeşim? Açıkta mısın? Gel beni ye gel. Gel beni ye gel. Namussuz. Oo, oğlum sen her gün dans ediyorsun. Hala kilo veremedin mi ya? Bak senden gerçekten güzel bir performans bekliyorum. O sarı kiloyu da değiştir onu öyle. Aha mafya dadandı. Lan Rus mafyası koruma, saldır oğlum. Kıs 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 kıs. Oğlum arkaya bir eleman almışım, siz hala dersinizi almadınız mı? Vur oğlum. Lan vursana yarram, o tarafa bakıyor. Hayırdır yani. Ya. Bak görüyor musun, adamı tek yumrukta devirdi. Koruma. Yarram beni öldürecekler şimdi, saldırsana. Nedir sizinki? Kuş ben Suriyeli elemanımı da çağır. İkimiz üçümüz saldıralım bunlara. Haraç ödemenin zamanı geldi. Eğer ödeme yapmazsan burası senin için cehenneme döner. Bizimle oynamak istemezsin. Sizin ben ancak annenizle oynarım. Bana bak delikanlı. Her horoz kendi çöplüğünde öter derler. Ama siz başkasının çöplüğünde ötmeye kalkarsanız sizi başka türlü öttürürler. Horoz görünümlü tavuk yaparlar. Anladınız mı ulan? Amına koyun, vur emri çıktı. Vurun lan ulan, koruma vursana amına koyun çocuğu. Lan tarıyor müşterilerimi, tarıyorlar lan. Girin lan. Ananı sikeyim. Bu saldırıyı hafif atlattın. Artık taburcu olabilirsin. Sen yoğun bakımdayken hastane ücreti 200 dolar hesabından tahsis edildi. Ya Allah razı olsun, bizi yine öldürmemişler. Ben bundan sonra haracımı düzenli olarak öderim. Ben bu korumanın da anasını sikerim ama koruma diye işe aldık. Oradan sadece müşterileri kabul ediyor. Ya sen ne yarrağıma yararsın?
Sen nedir steroidi basmışsın, biraz kas yapmışsın. Senin var ya amına koyarım ha. Lan bana gel. Bana bakın. Amını siktiklerim orada bizi taradılar, müşterilere sıktılar. Siz niye hepiniz kafanızı yediniz lan? He? Kafanı vururum şimdi. Dön arkanı. Hele sen, hele sen bak. Al şu 200 lirayı kardeşim, bugün eve erken git. Allah'ın belaları. Sizin dördünüzü bir araya koyayım. Size 5 kilo bir vidon vereyim. Siz buradan kokoreççiye kadar götüremezsiniz o vidonu. Dökersiniz. Sizin ben sülalenizi yatırayım ben. Allah'ın belaları. Bunlarla işletme mi döner? Sen bunlarla hırsızlığa bile gidemezsin amına. Ya Allah için sen şu sapıklığı bir bırak. Benim bu korumayı da ben sana 200 lira vereceğim. Ya. Neyse arkadaşlar, biz bu sinirimizi atmamız için bir sevgili ayarlamam lazım kendime. Şurada bir yaş... Ya ben niye sürekli yaşlıların yanına gidiyorum? Ben de mi yaşlıyım amına koyayım? Ne oluyor bana? Bugün seni ayarlamayı düşünüyorum canım. Esprili konuşalım. Bunu artık bir iki günde ayarlarsak epey iştir. Bakalım gerçekten oyunda yatağa atma diye bir şey var mı? Sen beni bu uğraştır. Ben bunun hıncını yatakta çıkarırım ama. Bunu bir etkileyip sevgili olsaydık. Yine biraz genel kültürlü konuşalım. 7000 kalorinin 1 kiloya eşit olduğunu biliyor muydun? Bak genel kültür sana söyledim. 7000 kalori yakarsan 1 kilo vermiş oluyorsun vücudundan. Ha, bak bunu etkilemek daha zor. Flört puanı dörder dörder artıyor. Ne kadar zor bir insansın. Ekonomiden bahsedelim. Dolar Fed'in faiz kararı sonrasında 35'i görecek gibi duruyor. Hadi be, ekonomi bile konuşuyorum seni etkilemek için. Tamam, flört puanımız 8 oldu. Ben bunu herhalde bir 2 aya etkilerim diye düşünüyorum. Biraz daha genel kültürden bahsedelim. Dişi atla erkek eşeğin çiftleşmesi sonucu oluşan çocuğa katır adı verildiğini biliyor muydun? Katır yük taşımak için kullanılır. At görünümlü eşektir. Aa, bunu beğenmedi. Bu genel kültürü beğenmedi ve katırlar kısır olur. Bir tane daha romantik sıkıştıralım. Lan sıcak bastı. Amını siktim gorili seni. Lan hadi hadi gideceğiz, bir yatacağız alt üstü ya. Herkesle yatıyorsun, bana gelince beni diyorsun etkile. Biz olamayız. Benim düşmanlarım var. Ben birilerinin düşmanıyım.
Belki kapıdan çıkınca biri kafama sıkacak.
Son bir tane de ekonomiden konuşalım, etkilenecek galiba. Sonra da artık sevgili olacağız. Ay niye o kadar heyecanlandım la. Herhalde ki çok uzun sürdü, o yüzden gece oldu bir daha, görüyor musunuz? Bir gündür bununla konuşuyorum. Bu saatten sonra ayrılma ayrılma yok. Öncelikle bir aşkımla fotoğraf çekmeyelim mi? Öyle değil mi aşkım? Sen poz vermene gerek yok. Zaten her halinle güzelsin de aşkım seni bulamıyorum. Neredesin? Şuradasın. Evet. Biraz daha yaklaşayım. Bu ne amına koyayım? Uzaktan çekiyoruz. Sen kızı zorla çekiyormuşum gibi. Dur. Nerede?
Heh, aşkım poz ver. Ben biraz daha yakına gideyim. Hele bir bana daya. Bu fotoğraf gece çekilmiş. O yüzün gecemin karanlığını aydınlattı diyebilirim ama çok klasik olur. Kalbim senin için atıyor, gözüm senin için görüyor. Yok ağzım senin için laf yapıyor da çok klişe olur. Farklı bir şey söylemem lazım. Bundan sonra Azrail'im sensin. Gittiğin gün ben ölürüm. Ya. Kalp la oğlum, bu ne amına. Kalp nasıl yapılıyordu ya, neyse. La tam öyle bir söz yazdım ki hadi gel gidelim hadi. Bak beni takip ediyormuş gerçekten. Gel sevgilim sana bir kokoreç ısmarlayayım. Ya da pompa öncesi kokoreç yiyilmez ya herhalde ki. Burası benim kaldığım otel. Otelin pansiyon bilir. Benim arkadaşım zaten şehirdeki herkes beni tanır. Sen şu an utanma. Lan kafanı ey, kafanı ey. Buyurun yukarıda. Bana bak, kulaklık filan tak. Çünkü bu gece gece böğürtüsü var. <laughs> Duymadın görmedin. Gülme lan eşeğe bak. Sen de öyle eşek gibi otur. Abin iş yapıyor. Hem içeride hem dışarıda. <laughs> Ne oluyor bana? Ben niye öyle eşek gibi gülüyorum? Buyurun. Odamız 1+1. Gel bak yatağa bak ya, ömründe böyle yatak gördün mü? Lan çok merak ediyorum şimdi ne olacak? Konuş. İçki ısmarla, dans teklif et, dertleş. Hayır. Bununla yatmak için şu an sadece yatağa mı basmam lazım? Gel. Gel la oğlum, yatağın üstüne mi çıkayım? Tuvaleti de kapatalım, o sıçmamızı falan görmez. Hangut bak, uyu ve hangut. Hangut galiba tuhaf bir şey. Lan arkadaşlar. Oha! Cibili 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 lan yatağın sarsıntısına bak. Ha siktir. Oğlum bu gece sabah olmasın amına koyayım. Birkaç kere daha hangut yapalım. Hiç ses çıkartmıyor kadın. Niye acaba? Benimki çok mu küçük? Biraz daha hangut yapalım. Ne yapayım? Yani yılda bir bulmuşuz, o yüzden bu gece 8 kere yapmam falan lazım.
Yok amına.
Bütün gece pomp olmaz. Arada bir mola vermemiz lazım. Şimdi dertleşeceğim. Biraz bununla dertleşiyoruz. Dertleştikten sonra derdimizi alsın diye bir daha pompa yapacağız. Öyle değil mi hayat? Şimdi gel bir daha gel gel gel, derdini ancak bu alır. Oğlum ne biçim zıplatıyor. Şimdi bir içki içelim. Şimdi içkili kafayla. La yeter la, öldüm amına. Biraz daha şey yaparsam kalbim yetmeyecek. Aşkım ben duş alacağım, ondan sonra da uyuyorum. Sen de istersen bir duş al. O neydi öyle ya? Bütün sinirimi stresimi attım. Artık var ya çalışanlarıma bile bağırmayacağım ha. Tuvalete gitmeyeceğim kızın yanında. Çünkü kızın yanında tuvaletimi yaparsam benden ayrılır. Korkar ayrılır. Uyuyorum ben, iyi geceler. Günün yorgunluğunu mecbur atıyoruz oğlum çünkü çok yorulduk. Dur hele. Tamam. Ben gidiyorum ha. Beni de artık iş yerimde de mi takip edecek acaba ya? Bilmiyorum ki. Bakacağız. Olabilir.
Gördün mü? Kaç tane saydın? Ulan sen söyle iki, ben dedim 3 saat. Durmak bilmedi. Ben dedim yeter, o durmuyor. Ben gerçi özelimi niye sana anlatıyorum lan kancık adamlar gibi. Siktir lan sapık. Git lan. Sevgilim buraya geliyor. Seni kürekle öldürürüm. Kürekle vurulmuyor. Şöyle. Oh. Oğlum. Yengen o senin.
Oğlum o senin yengen, yengen.
Yengene de giriş izni ver herhalde. Aşkım da benim plajım sen plajın, istediğini yap da beni takip etme lan civciv gibi. Beni takip ediyor sürekli. Benim de bir karizmam var. Onu yerle bir edemezsin. Ayrılıyorum senden işte. Ayrılıyorum. Biraz üzülürsün, zamanla geçer. Yine bu plaj her zaman sana bedava. Çünkü seninle bir geçmişimiz var. Peşimi bırakmıyordu oğlum. Ben şimdi kızın yanında bunlara nasıl küfür edeyim? Sahilime bir tane de duş alacağım. Yani deniz suyu tuzludur. Çıktıktan sonra insanı yapış yapış eder. O yüzden banyo etmek lazım her çıktıktan sonra. Bir dakika ben... Ya bırakmıyorlar ki. Ya ne oluyor bana amına? Aa, dur dur, yetiştim yetiştim ulan. Lan bırak! Bırak! Aa yok, sanki yetişemeyeceğim gibi. Hayır hayır, kafasından tutmuş bir sefer. Dur hanımefendi, bir iki saniye daha dayanın. Heh. Ölmedin ölmedin, sağlamsın. Mükemmeldi işte, minnettarlık bahşiş. Lan az önce ölümden döndü, öyle diyor mükemmeldi. Keşke ölseydin. Vallahi billahi eskisi kadar iş yapmıyorum. Bu benim çok sinirime dokunuyor ya. Duşumuz da geldi arkadaşlar. Ver. Duşu buraya indir. Keşke koruma olarak seni işe alsam. Sen çok namuslu bir insansın. İşini düzgün yapıyorsun. Bu benim korumayı üfürüyle boğar. Duşumuzu da hemen şuraya koyalım. Çıkan insanlar hemen şu içeceğin yanında duşunu alabilirsin. Ha. Yıkayın, bıcı bıcı yapın. İnsanlar benim kulübümden mi şikayetçi? Faturalarımız da birikmiş. Bunları ödeyelim. Bekliyorum, pusuda kim banyo ederse onu çekeceğim. Vallahi bu yıkanıyor. Aa, hiç beklemezdim senden ha. Ne diye yıkanırsın ula? Su aygırı. Senin o pis kokunu çamaşır suyu bile götürmez. Hadi la. Ne çok yazdım. Bütün kinimi bu adamdan çıkardım. Oğlum millet denize girdikten sonra yıkanır, bu yıkanıyor sonra denize giriyor. Herhalde ki kendi kokusundan denizi kirletmesin diye. Sana göz dikmiş, bu nene sana göz dikmiş. İkiniz birbirinize çok yakışırsınız. Zaten yaşıtın biriyle olmaz, sen kabul etmezler. Git o yaşlı kadını ayarla bak. Son fırsat. Anlamıyor ki. Oo! Oğlum bu su biraz fazla mı akıyor acaba? Beyin batırır bu su lan. Aşırı fazla akıyor yani. Oğlum sen girme la, boğulursun. Gel burada ördekle oyna. Hayda bre pehlivan, pehlivan. İki çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Fazla millet bir şey istemiyor. Şezlong sayısını arttırmam lazım. Çeşit çeşit şemsiye. Şezlong biraz daha sipariş ettim. 7000 dolar domaldım. Akşam oldu. Duyuru yapalım, yavaş yavaş denizden çıksınlar. Bu saatte şey yapmam bak. Ses. Ses. Aa! Ses. Ananın amı. Aa! O neydi lan öyle? Ses 1 2. Ses 1 2. Ses 1 2. Ses 1. Barmeni götünden sikeyim. Barmeni götünden sikeyim. <laughs> <laughs> Gördün mü? İşte duyuru böyle kullanılır. Aa ne güzel bak bu güncellemeyi çok sevdim ha. Bu iş tam benim işim oldu ya. Şezlongları da böyle indiriyorum, hiç kimse demesin yamuk yumuk indirdim, uğraşamam saatlerce. Öyle işte koyuyoruz denize karşı. Hatta böyle sırayla koyalım böyle arka arkaya. Heh. Lan ne kadar çok şemsiye almışız. Bir tanesi de bu garibanın başına mı koyayım ne? Bunlar da çünkü sıcakta oturuyor ya. Neyse. Hak etmiyorlar ki hiçbir şey. Aha, ötmeye başladı. O boruzan. Boruzan namına boraz. Bunun ismi neydi ya? Öttürüyorlardı ya. Borazan ya da boruzan da amına. Flüt değil ya herhalde. Bunu bir açık arttırmaya çıkaralım. Açık arttırmayla sat. Oha oğlum 6000 lira fiyatı var. 6000'den başlattık bakalım. En son ne kadar teklif gelecek? 7000 geldi. Çok sağ olun, ellerinizi öpmüşüm. Bir tane daha gelmez mi? Bir 10.000 gelmez mi? Abim bunu bulamazsınız. Bunu bir öttürün, bütün mahalle sizi duyuyor yani. Öyle bir alet. Antika hem de. Megafon. Hadi lan bir kişi daha teklif etsin. 8000 ucuz bunun için lan. Neyse. Kısa günün kârı işte. Satıyorum, kabul ediyorum. Duyuru yapalım yine. Müşterilerimiz yeni yeni geliyor ya. Buradan. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Mükemmel bir özellik. Duyurulur barmen götten veriyor, barmen götten veriyor. Duyurulur barmen götten veriyor. Ah. Ah. <laughs> Allah'ın belası. Lan ne biçim bir alet bu ya. Ne? Götten mi vermek istiyorsun?
Garson götten veriyor diyor oğlum.
Çok güzel bir alet bu. Köpek balığı coming.
Köpek balığı.
Amını sikim, tam duyuru yapamıyorum ki. Köpek balığı sizi yer yer.
Köpek balığı sizi yer.
Bunlar yine mi geldi? Bu sefer bunlara konuşmadan arkalayacağım arkadaşlar. Geçen sefer öyle halletmiştim. Amına kodumun çocuğu. Amına. Sen nedir? Şimdi ne yaparsın? Şimdi paşa paşa git. Dur dur, bunun arabasını da dağıtayım. Taktik, bunlarla konuşmadan arkalayacaksın. Anca öyle baş edebiliyorsun. Hadi git o patrona selamı millet. Korkudan 200'le gidiyor bak.
Jigolo hizmetimiz mevcut.
Harika bir özellik olduğunu daha önce söylemiş miyim? Bakın top sektirebiliyoruz. Ta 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 ta. Zengin, karizmatik ve top sektirebiliyor. Hatta şu topu suya atalım. Şöyle git git suya, özgürlüğüne git amına. Evet. Havada mı duruyor yoksa suyun üstünden mi duruyor? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bu ne böyle? Bu topun bile bir duruşu var. Bazı topların yok. Ele yine rastgele birilerine laf çaktım. Kime çaktığımı ben de bilmiyorum. Müşteri boğuluyor. Geliyorum. Neredesin? Orada ben bile boğulurum lan. Denizin en ortasına gitmiş. Bak köpek balığına da yakınsın. Benden başkası seni kurtarmaz daha. Hanımefendi. Senin o silikon memelerin halbuki sana simit olmalıydı. Nasıl boğulmayı başardın? Hangi estetik cerrahına gidiyorsun? Çıp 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 çıp.
Rica ederim. 45 bin dolarım oldu. 25 bin dolarım da olursa şu jet ski, met ski hepsini satın alabiliyoruz burayı. O yüzden kumar oynayacağım arkadaşlar. Siz zaten dükkanı kapatırsınız sevgili çalışanlarım. Ben bir kumar oynayıp geleceğim. Paramı 70 bin yapmaya çalışacağım. Şu balık yarıştıran yer var ya. Oraya gidiyorum da biraz çekiniyorum doğrusu. O adam orada sürekli içki içiyor ya. Zoruma gidiyor adam şey yapınca. Oğlum bunu gördüğümüz her yerde vurabiliyoruz ha. Bak yine yerini kurmuş. Neyse kimseye bir zararı yok. Vay be. Senin bu derdin yüzünden bu dağlar taşlar eridi. Söyle abim, yine söyle, seni dinliyorum. Yine bu sefer neye kederlendin, neye kuruldun? Hiçbir anıyı küçümseme evlat. Hala anılara sahipsin. Hala bir hayata sahipsin. Benim kaybettiğim o hayatı koru ve o hayata sımsıkı sarıl. Sen o hayatı kaybetmiş olabilirsin ama nice hayatlar kurtardın be abi. Bu nasihatlarla benim gözümde o kadar değerli bir insansın ki. Konuşmayı bitirelim. Bunu bir Instagram'da paylaşacağım bu dertli adam. Tam çekerken böyle başımızı sikti ama. <laughs> Şaka ile bir şey yazmayacağım. Ayıptır, bu adam gerçekten değerli bir insan. Bitcoin'de 50 lira kaybedince ben. Bu da oğlum ben bu adamla çok taşak geçiyorum. Harbi kral herif ha. Kralla dertleşiyoruz. Biri büyük biri küçük yazıyorum arkadaşlar. Kekolar gibi. Kral bana başarılar dile. Kumar oynayacağım. Umarım kazanırım da seni yaşadığım bu hayatı yaşamam. Ben de gelip bir de burada içmem. Sana da aşım ama sen beni kabul etmiyorsun. Kabul et, kendimi denize atarım lan. Yine rezillik çıkardım, bu bana şans getirsin. Hemen ahtapota ben bir 15.000 basarım. Hadi be ahtapot. Of hadi be, durma işte, şu duruşlarını yapma yarra. Git hadi git. Çok güzel. 4000 7000 lira kar kazandım. Oo senin o tombul ayaklarını yedim ahtapot. 57.000 oldu. Sonuncu mu oldu? Birinci oldu. Az kaldı gidiyordu ha. 75.000 dolar yaptım. Yine sizin işletmenize ben soktum, milleti kandırırsınız ha. Ya bastım yine ahtapota, bir havuç mavuç attım önüne, kazandı. Kral senin kaybettiğin paraları ben aldım. Ben ay hadi siktir ulan. Namussuz. Yarın büyük gün. Hızlı hızlı çabuk uyu, hemen kalk gidelim. İşletmemiz adına yapacağımız en büyük yatırımı yarın yapıyoruz. 70.000 dolar. Dile kolay. Geldik tekrardan. Şurayı bir satın alalım. Aha. İşte arkadaşlar kapalı kapılar bize açıldı. Şu havuza girebiliyoruz. Ben bile yüzebiliyorum, siz düşünün. Burada baya bir keyif yaparlar ha. Görüyor musun? Ondan sonra bu jet ski'yi kiralama hakkını da kazandık. Neredeydi o jet ski? Burada bir jet ski ya.
Şunu var ya arkadaşlar. Bunu kullanma hakkını da kazandık orayı kiralayarak. Harika hizmetlerimiz geldi. Burada ne yapacaklar? Böyle oturup sohbet ediyorlar. Şunudan akrostabik hareketler yapıyorlar. Buradan da hareket yapıp bir yere havuza balıklama atlıyorlar. Oğlum çok meraklıyım lan. Hanımefendi hadi bir atlayış yap da bizim... Nereye gidiyor bu ya? O tarafa mı gidiyor? Jet ski'ye mi gidiyorsunuz? Ski miki ayıp değil mi? Aha bindi. Buna tur attırmamız lazım. Buna tur attırınca para kazanıyoruz böyle arkadaşlar. Hanımefendi bana sarılın böyle sımsıkı ha. Şunlardan geçeceğiz galiba. Şöyle. Evet. Oğlum ulan ne oluyor bana amına? Ölüyorum. Arkamda bir erkek varsa ben bu işi yapmam ha. Ben şu an donmalma pozisyonundayım resmen ya. Şuralardan, yeşillerden mi geçmemiz lazım? Şu dairelerin içinden geçmemiz lazım arkadaşlar. Böyle tur attıracağız. Kırmızılardan geçmeyeceğiz herhalde ki. Çok güzel. Böyle. Bana para verecek demek ki. Eğleniyor musun? Güvenli alan içindeyiz. Burada köpek balığı yok. Hiçbir şey yok. Hanımefendi yine hanımefendi. Ben yediniz la. Ah, çok güzel. Neler yaşadık böyle. Oğlum biz burayı süs olsun diye mi koyduk? Kimse girmiyor ya. Köpek balığını da kovalım. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Gelecek bölümde kendime ev ya da araba almayı düşünüyorum. Lan gölgesine kadar büyük çıkıyor şu an. Ondan sonra bu yandaki arsayı da alırım. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hatta bak bu adam sizin için dans ediyor. Like atın diye bak. Abone olun diye. Jet ski geldi ama bizimki at ski. Ski geldi ama bizimki at ski.